Gözlerimde bir yaşsın, gözlerimde bir yaşsın, damla damla çağlayan. Kim bu garip bir düşün, kim bu garip bir düşün, gizli gizli ağlayan. Kim bu garip bir düşün, kim bu garip bir düşün, gizli gizli ağlayan. Çekilmez bir dert koydum, çekilmez bir dert koydum bu hasretin adını. Nereden sevdim Allah'ım, nasıl sevdim Allah'ım ben o zalim kadını. Nasıl sevdim Allah'ım, nereden sevdim Allah'ım ben o kalpsiz kadını.